Yani Enterprise Next dinleyicileri, bugünkü röportaj konuğumuz Medianova C E O'su sevgili Serkan Sevim. Kendisiyle Medianova'yı ve pandemi sürecini konuşalım istiyorum. Serkan, hoş geldin yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk. Teşekkürler.
Seninle röportajlarımızı normalde hep arkandaki ofisinde yapıyorduk, yüz yüze yapıyorduk ama pandemi girdi araya. Birazcık böyle uzundan yapıyoruz röportajlarımızı. Hemen bu pandemi sürecini konuşmak istiyorum. Nasıl geçti Medianova tarafında pandemi dönemi?
Yani e, çok teşekkürler. Öncelikle hakikaten çok enteresan dönemler geçiriyoruz. Hepimiz, bütün sektörler, bütün yani e, her gün e, biraz daha baktığımızda e, değişik bir dünyada olduğumuzu fark ediyoruz. Biz tabii Medianova olarak biliyorsun e, teknolojide altyapının e, bir nevi kargo şirketi gibi çalışıyoruz. Yani veri paketlerini taşıyan, dijital veri paketlerini taşıyan bir bulut bilişim platformu Medianova, C D N dediğimiz. Dolayısıyla e, insanlar evlere kapandıkça, e, dijital trafikler arttıkça e, bizim altyapıya daha büyük bir ihtiyaç oluyor. E, dolayısıyla çok tabii hızlı geçti, büyümesi yüksekti. E, şu anda biz yirmi iki ülkede elli noktada altyapımız var. Dolayısıyla sadece Türkiye değil, daha bölgesel resim görebildik. E, peki tabii sıkıntımız ne oldu? Sıkıntı şu oldu. Bazı noktalarda e, işte Orta Doğu'nun kurulumları, Avrupa'daki bazı işler, e, makine kurulumları, buralarda bayağı zorlandık. E, ama yaptık sonuçta. Dolayısıyla e, genel resme baktığımızda ben e, çok iyi bir e, dönem oldu bizler adına, teknoloji sektörü ve özellikle bulut bilişim altyapı adına. E, trafikler üç, üç buçuk katına çıktı. E, makina bulmakta zorlandık ve zorlanıyoruz. Sunucu bulmak, e, disk fiyatları, bu çip krizi. Hakikaten dediğim gibi e, uzaktan bir yandan çalıştık. Bunları da böyle yaptık. Biraz enteresan bir dünya oldu açıkçası.
Hı hı. Yer sorunu olursa benim arkamda gördüğüm veri merkezinden sana yer verebilirim. <laughs>
<laughs> Evet, zaten ezberledik artık. Yani çok güzel görüntü.
Eyvallah, teşekkür ederim. Peki ikinci bölümde şeyi konuşalım istiyorum. Ne, hangi ürünler öne çıktı? Şimdi biliyorsun pandemiyle beraber biz işte Zoom'da yapıyoruz röportajlarımızı. Video her şeyi kaydı, sizin tarafa, sizin tarafında kaydı. Neler söylersin burada öne çıkan ürün ve çözümler neler oldu Medianova tarafında?
Yani şimdi bu e, dijital kargo dediğim konu C D N, yani Content Delivery Network tabii ki çok e, önemli bir iş oldu. E, bunun haricinde birçok web sitesi anlık gelen trafikler hazır değildi. E, E-ticaretin büyük bir patlaması oldu biliyorsunuz. E, birçok e, alışveriş merkezleri kapandıkça e, insanlar e-ticarete döndü ve e-ticaret döndüğü zaman genelde şu soru vardı. Yani bu gerçekten faydalı mı? Yani e-ticaret e, kim kullanır veya işe yarıyor mu? Bunun ne kadar işe yaradığı, ne kadar faydalı olduğu, dönüşümün kalıcı olduğu görüldü. Dolayısıyla bizim C D N servisimiz Corun'da çok büyük bir e, trafik aldı ve daha da büyüyor. E, bunun yanında e, güvenlik ürünleri konusunda Medianova'nın bir e, ürün gamı var, kendi geliştirdiği. Burada çok güzel bir e, talep oluştu. E, Biz e, birçok firma artık daha fazla siber güvenlik tarafına e, dikkat ediyor. Gelen atakları korumak istiyor. Çünkü eskiden hani ben açıkçası on altı yıldır bu işi yapıyorum. E, dolayısıyla e, ilk yıllarda hakikaten gidip firmalara bunun önemli olduğunu anlatmakla geçti. E, ve yani ne olacak, servis çökse de olur, e, bir şey olmaz, hani bir iki saat dursundan artık firmalar hani yedeğin yedeğini nasıl kurarız, e, güvenlik, siber e, güvenliği nasıl sağlarız gibi çok farklı e, noktalara geldi. Dolayısıyla biz bu iki bacakta e, güvenlik ve C D N tarafında hızlı büyüyoruz diyebilirim.
Harika. Peki e, senin sayende, senin sıcak iletişim sayesinde aslında benim çok yakından takip etmeye şansım olan bir şirket Medianova baktığımız zaman. Peki neler olacak? iki bin yirmi iki hedeflerinizde neler var? Ya da biraz daha uzun geleceğe bakacaksak beş senelik vizyonunuza neler var? Nerelere yatırım yapacak Medianova? Nerelerde büyüyecek? Nerelerde öne çıkacak?
Fatih, şimdi biz çok çılgın bir hedef koyduk kendimize, kendi boyutumuzda. Bu hedef e, Medianova'nın e, çıkmış haberlerine de bakarsan son on beş yılda biz aslında hep kendimizi aşarak ilerliyoruz. Bu hedefimiz e, Medianova'yı Nasdaq'ta halka arz etmek beş sene sonunda. E, önce hedefi koyduk, ondan sonra biz bunu nasıl yaparız diye düşünmeye başladık. E, şu anda işte bizim ciromuz ne olmalı, e, boyutumuz ne olmalı, hangi coğrafyalardan daha çok e, para kazanmalıyız, nasıl bir ekibimiz olmalı diye bayağı çalışıyoruz. E, ve bu bir stres yaratıyor, onu da söyleyeyim. Yani öyle kolay bir hedef değil açıkçası. Ama e, bu stresler içinde hep büyüdük. Yani bu büyüme e, keyfi. Benim beş sene sonraki en büyük hedefim şu anda Nasdaq diyorum ama bunu Nasdaq Grade Company olarak düzeltiyorum. Yani mesela Nasdaq olmaz da Berlin olur, Londra, ama sonuçta e, büyük bir teknoloji şirketi çıkarmak istiyoruz. Mevcut sektördeki veya Türkiye'deki e, Getir gibi, e, işte Trendyol gibi firmaların büyük başarıları da bizi açıkçası motive ediyor. E, Hepsiburada'nın e, orada gene halka arz olması. Bizim beş yıllık hedefimiz bu. iki bin yirmi ikiye bakarsak da işte bu beş yılı yıllara böldük. E, tabii ki hep iki bacak üzerinde büyüdü e, Medianova. Bir tanesi haliyle product, yani ürünün kendisinin müthiş olması gerekiyor. Yani şu anda e, global sosyal medya şirketlerinden en büyüğü, yani bizim müşterimiz oldu geçen sene bu pandemi döneminde. Dolayısıyla e, performans ölçümlerinde zaten iyiydik ama artık hani hakikaten virgülden sonra üç basamaktaki performansımızı nasıl arttırırız diye çabalıyoruz. Milisaniye peşindeyiz. Eskisinden daha da fazla bir şekilde. Dolayısıyla iki bin yirmi iki bu performansa, product'a yatırım yaparak devam edecek. Ee, bunun yanında tabii ikinci bacağı da satış. Yani go to market dediğimiz, yani bir teknoloji geliştirdiğinizde bunu satamadıktan sonra hiçbir anlamı yok. Zaten bence Amerikalılarla biraz da Avrupalıları ayıran en önemli fark da bu. Amerikalı satıyor. Ee, biz de o tarafta olmak istiyoruz. Onun için o go to market'larda e, söylemler, hangi mesajla pazara gideceğiz, hangi ürünle gideceğiz. E, Orta Doğu'da yatırımlarımızı yaptık. on noktadayız şu anda. Orta Doğu kapasitesi hakikaten e, çok büyük oldu. E, orada oranın en büyük medya şirketi N B C müşterimiz artık. Starz Play müşterimiz. E, dolayısıyla e, oranın en büyük e-ticaret şirketleri müşterimiz. Dolayısıyla o bölgede fokus olmak üzere E M E A, yani Avrupa, Türkiye ve e, Orta Doğu tarafında daha da fokus olmak istiyoruz. E, iki bin yirmi iki böyle görüyorum açıkçası.
Harika. E, verdiğim bilgiler için öncelikle teşekkür ediyorum. Bu beş sene sonraki Nasdaq Great Company ya da Nasdaq operasyonunda da inşallah ben de bu mesleğe devam ederim ve yanında olmayı çok isterim. Yolunuz açık olsun diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla.
Çok teşekkürler, sağ ol.
Değerli Enterprise Next izleyicileri, bugünkü röportaj konuğumuz Medianova C E O'su sevgili Serkan Sevim kendileriyle hem Medianova'yı hem pandemi sürecini hem de gelecek planları konuştuk. Enterprise Next röportajlarımız devam edecek.